Yazılan gelir. Öyle mi? Biz yirmi bir yıldır ülkemizi Dadaloğlu'ndan aldığımız ilhamla, alnımıza ne yazılmışsa onun geleceğe inancıyla yürüyerek bugünlere geldik. Vesayetin tehditlerinden korkmadık. Terör örgütlerinin saldırılarından ürkmedik. Terör örgütleriyle parlamento içinde Bay Bay Kemal gibi onların uzantılarıyla gidip görüşmeler yapmadık. Kardeşlerim, soruyorum. Kandil'in parlamentodaki temsilcileriyle parlamento içinde kapalı kapılar ardında acaba Bay Bay Kemal ne görüştü? Şunu bir açıklasana.